Kına, doğal ve geleneksel saç boya ürünümüz. Ama öyle bir nokta var ki ona dikkat etmezseniz kınayla saçlarınızı tamamen mahvedebilirsiniz. Doğal ve bitkisel bir ürün olduğu için çok tercih ediliyor. Hatta emzirmede ve hamilelikte de güvenli bir şekilde kullanabiliyor. Ayrıca saçı böyle sarmaladığı için çok uzun süre bir kalıcılık sağlıyor ve evde de uygulandığı için ekonomik bir üründür. Bazı saç ve deri hastalıklarında, örneğin seboreik dermatit ve egzamada biz doktorlar için tıbbi yardım bile sağlayabilen bir üründür. Bir de söylediğim gibi yine saçı sarmaladığı için ona güzel bir şekil ve hatta parlaklık ve ışıltı da kazanabilir. Peki nedir bu üründe dikkat etmemiz gereken şey? İşte kına saçtan çıkmıyor. Çünkü gerçekten saçın etrafına yapışıyor ve onu oradan çıkarmak neredeyse imkansız. Dolayısıyla eğer bu ürünün üstüne beyazlatıcı bir uygulama yaparsanız saçlarınızı parçalayıp mahvedebilirsiniz. Diğer dikkat etmeniz gereken konu ise bazen bu ürünün rengini veya kıvamını değiştirmek için eklenen ek maddelerdir. Onlar da alerji gibi yan komplikasyonlara ve etkilere yol açabiliyor. Son olarak da kıvırcık ve dalgalı saçlarda da yine söylediğim gibi bu ürünün saçı sarmaladığı için çok sık kullanımında maalesef zaman zaman saçın o doğal şeklini ve dalgasını da bozabiliyor.